Elçin, seni maske adam yapayım mı?
Evet.
Hangisi olmak istersin? Hulk mu olmak istiyorsun?
Evet.
O zaman şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet. Hulk oldun Elçin gerçekten.
Yiyeceğim.
Ay dönüştü. Şimdi ne yapayım? Şimdi Hello Neighbor yapayım mı?
Şimdi evet.
Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Anne dur.
Dur. Temizleyeyim kızımı. Temizledim.
Aa, anne açamıyorum.
Açabilirsin. Aç. Dur.
Anne.
Tamam temizledim.
Aa, aa, anne.
Temizledim, açabilirsin. Aç bak. Kum yok, aç. Elini çek ama. Elini çek.
Anne açamıyorum.
Elini çek. Elini çek.
Anne.
Elini çek. Elini çek. Aç şimdi.
Açamam.
<laughs> Saçmalama. Bak açıldı. Gördün mü?
Anne açamıyorum.
Bak açıldı. Dur tam temizleyeyim.
Anne.
Ama temizliyorum.
Anne kum geliyor.
Tamam temizledim. Aç şimdi. Aç şimdi. Şimdi açabilirsin.
Anne hayır açamıyorum.
Tamam şöyle yapalım o zaman, dur. Hello Neighbor yapacağım seni. O zaman açılır.
Baba beni de ben.
1, 2, 3. Elçin ya senin bu yüzüne yakışmadı. Seni ben neye çevireceğim biliyor musun?
Ne?
Başka bir maskeye çevireceğim. 1, 2, 3. Aa, bu ne? <laughs> Elçin. Gözlere bak gözlere.
Sen
Ay, harika oldu. Bu yakıştı. Ama son bir tane daha değiştireyim mi? 1, 2, 3. Bu da yakıştı ya. Sana hepsi yakışıyor. Ama en çok hangisi yakışıyor biliyor musun?
Ne?
Hangisini yapalım? Hulk yakışıyor değil mi? Sana en çok Hulk yakışıyor Elçin. O geldi arkadaşlar, Hulk burada. Hulk'u da çağırayım mı?
Evet.
Çağırayım. Hulk gelir misin? Ha?
Çıktım.
Gelmiyor.
Burada burada.
Tamam şöyle yapalım. 1, 2, 3.
Evet.
Elçin Hulk geldi. Arkanda dans ediyor Hulk. <laughs>
Benim de yüzüyor.
Denize yüzmeye mi geldi acaba? Hulk ne için geldin buraya? Seninle yüzmeye gelmiş Elçin.
Geldi.
Yüzmeye gelmiş. Hulk gider misin? Ay elime tekme vurdu. Elçin. Hulk. Hulk'u göndereyim mi? Hulk git artık ya. Hadi git. Git artık.